Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim ekran altında da gördüğünüz üzere kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza Trabzonsporlu taraftarlar çıkacaktır ve onların önüne düşmesini istediğimiz videolarda yapıyoruz. Ve haliyle o parmaklarınızın çalışması bizler için bir hayli kıymetli. Gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var. Ve ayrıca videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü de teşekkür ediyorum. Bunu bir borç biliyorum. Tabii ki Karadeniz T V'den bahsederken zirvede olan bir takımdan bahsetmek gerekiyor. Bu oldukça uzak ve taraftarlarını da üzüyor. Bu durum Trabzon'un yönetenlerinin de hoşuna gitmiyor. Onlar da farkındalar. Şimdi konu başlıkları halinde de ilerleyelim. Güzel bir video geliyor. Trabzonspor transferde hat-trick yapıyor. O futbolcu geri döndü ve sponsorluk anlaşmaları da almış başına giderken lansman hazırlığı içerisinde ve ayrıca Ziraat Türkiye Kupası hedefi olduğundan dolayı bakalım kenetlenmeler nasıl olacak, nasıl bir yol haritası çizmiş durumda. Dilerseniz Alanyaspor maçıyla başlayalım. İşin doğrusu çok da uzatmak istemiyorum. Sadece ilk yarısını izlediğim karşılaşmada şunu gördüm ki Trabzonspor iyi oynadığı maçta kaybetti. Yani iyi oynarken kaybediyor, kötü oynadığı zaman kazanıyor. İşin doğrusu çözemediğim bir denklem haline geldi. Yani Trabzonspor'u gerçekten çözemiyorum, anlamıyorum ve bundan sonra ne yapacaklarını da merak ediyorum. Karadeniz devinde her şeyden önce transfer çalışmaları başlamış durumda. Başlamak zorunda da, çünkü kadro kalite yetersizliği ligi kaldıracak durumda değil. Yani yetersizlik derken, kaldıracak derken Trabzonspor deyince şampiyonluktan bahsetmeniz gerekiyor. Fakat şampiyonluktan bahsedecek bir kadro kalitesine sahip değil. Üstüne üstlük yedek kulübesi yok denecek gibi duruyor. Bu durumdan taraftarların da memnuniyetsizliği alıp başına giderken tribünlere yansıması da gayet doğal oldu. Ya ama Trabzonspor yine de yalnız kalmamalı. Bu şartlar altında Bordo Mavili ekip transfer için kollarını sıvadı. Hat-trick yapıyor diyeceğiz. Şimdi ilk etaptaki anlaşmaya yakın oldu. Hatta biriyle anlaştı. Bunu da belirteyim. Bir futbolcu için zorluyor. Bir futbolcu ise ülkesini ayağa kaldırmış durumda. Böyle gelişmeler var. Yani Abdullah Hoca yeni sezonda tecrübeli ve genç isimlerle ortaya karışık bir kadro kurmak istiyor. Yolcu sayısı bir hayli fazla, onlara hiç girmeyeceğim çünkü bitmiyor. Ve şöyle de bir yorum yapacağım. Şayet Trabzonspor'un on numarası Enis Bardhi ise vay haline.
Dilerseniz şu geri dönen futbolcuyla başlayalım. Orsic takımla beraber idmanlara katılıyor. Ara ara ağrılar hissediyor, çıkıyor derken oyuncunun artık bu ay sonu itibariyle takıma katılması bekleniliyor. Keşke biraz daha erken katılabilseydi. İşin doğrusu bir Onuachu sakatlığı Trabzonspor'un belini büktü. Diğer taraftan da Orsic ki iki zaten Orsic en başından beri yoktu. Katılması iyi olacaktı ve tabii Onuachu'lu bir Trabzonspor'dan çok daha farklı cümlelerle söz edebilirdik. Fakat işte futbol bu, doğasında olan bir şey. Hele ki hep Trabzonspor'u bulmasına da bir anlam veremiyorum. Sürekli sakatlık, yazbaşı transfer yapıyorsunuz. Oyuncu hemen sakatlanıyor. Maç araları, lig araları derken çok çekiyor. Bu konuda oldukça çok çekiyor. İnşallah üzerindeki kara bulutlar dağılır. Şimdi üç tane transferden bahsedeceğim demiştim ama artı bir transfer daha var arkadaşlar. Zaten on üzerinde transfer yapacağından söz edebilirim. Yedek kulübesi olduğu gibi gidiyor. Bakın sil baştan olduğu gibi gidiyor. altı yedi senedir denediği altyapı ürünlerinden dahi yollarını ayıracak. Bunu da yapması gerekiyor. İlla ki Trabzon olacak diye bir şey yok. U on dokuz ve Ümit Milli takımında takibi aldılar. Bunu da belirteyim. Yani oradan da yeni yeni yetenekleri kadrosuna katmak için yerli hamleleri de bir hayli kıymetli olacak. Çünkü yeni sezonda sınır on iki yabancı şayet kaldırılmadığı takdirde Bordo Mavili ekibinin elinde çok yabancısı var. Ayrılıklar ve yerlilerin bol olacağı bir Trabzonspor'dan söz edebiliriz. Ama bahsedecek olduğum üç isim de yabancı arkadaşlar. Bunlardan biri Masuras, uzun yıllar peşine gitti. Tam tamına üç sezon üst üste istediği bir futbolcuydu. Olympiakos'un futbolcusu, kanat ismi, kanat oynuyor. Ara ara on numarada da oynuyor ve eski futbolcusu Bakasetas'ın da iyi bir arkadaşı, bunu da belirtelim. Ve futbolcunun sezon sonu bonservisi elinde olacak. sekiz milyon avrolardan açılan kapı, yani Olympiakos böyle bir rakam biçmişti. Trabzonspor'un transfer teklifine hayır demişti. Şimdi sezon sonu Trabzonspor oyuncuyla el sıkıştı diyebiliriz ki Yunan basının haberi. Ya baktığın zaman da mantıklı duruyor çünkü üç sezondur istiyor, alamıyordu. Bonservisi elinde, imza parası maaşla beraber bitirmiş olduğu bir kanat futbolcusu, bunu belirtelim. Ve diğer taraftan santrafor ki ona en son geleceğim, biraz heyecanlamanızı da isteyeceğim. Şimdi on numara, sekiz numara, altı numara, bazen de böyle altı sekiz oynayabilen, sekiz on oynayabilen futbolcuları isteyen Trabzonspor Teknik Direktörü var. Arjen Robben'i buldu. Bunu böyle söyleyeyim. Arjen Robben'i buldu. Çok beğendiğim bir futbolcuydu. O isim de Borussia Dortmund'dan geliyor ve oyuncunun transferi Almanya'yı karıştırmış durumda. Çünkü otuz dört yaşında, hala üç yıl daha gideri var. Böyle söyleyebiliriz. Ayağı temiz, nokta paslar, araya paslar.
Yani Trabzonspor'un pas trafiğini rahat yönetebilecek, aldı at diyecek olan bir futbolcu. Borussia Dortmund kendisine yeni sözleşme teklif etmedi. Ama bu etmeyecek anlamına da gelmiyor. Şu an için etmediğinden ötürü Manuel'in tavsiyesiyle beraber, yani Trabzonspor'un bir başkan Alman futbolcusu devre arası kadrosuna kattığı, bilmeyenler için hatırlatıyorum. O da Borussia Dortmund'dan geldiği için yakın arkadaşı olan Mario'yu Trabzonspor'a önerdi. Hem onunla hem de Trabzonspor'la görüştü. Bu transfer olasılığı oldukça fazla çünkü Trabzonspor Hamsik tarzı ki Marco'nun Hamsik'ten bir tık daha ileri olduğunu söyleyebiliriz. Oyuncuyu kadrosuna katması gayet doğal bir şey. Üstüne üstlük bonservisi elinde. O da imza parası artı maaşla beraber Trabzonspor'un kadrosuna gelecek olan bir futbolcu. Almanya'yı karıştırdı dedim çünkü Almanlar bu haberi o yankı uyandıracak şekilde servis ediyorlar. Ve sol bek ki sol bek kesinlikle alacak. Yani bir Eren Elmalı ile sezonu götüremiyor. Brezilya'dan bir isim gündemine geldi. Scout ekibinin keşfettiği bir futbolcu. Bunu belirttim. Yerinde birkaç kez izlediler. O da Sao Paulo'nun futbolcusu. yirmi üç yaşında bir sol bek. Valentin'den bahsediyorum. Valentin diyelim arkadaşlar. İsimlerini de karıştırıyorum. Bir yıllık daha sözleşmesi var. Sözleşmesi bir yıl daha devam ediyor. Trabzonspor'un oyuncuyla ilgilendiğini, oyuncunun da Trabzonspor'a gelmeye sıcak baktı. Brezilya basın tarafından lanse edilse de diğer taraftan Trabzonspor kurmaylarından edindiğimiz bilgiler bu transfer olasılığının çok yüksek olduğu yönünde. Yani cüzi bir miktar parayla, cüzi derken futbol adına söylüyorum, bir milyon avroya kadrosuna katacakları yönünde. Ama bir milyon avroya evet derler mi? Sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Oyuncu da evet demiş, evet dediğinden ötürü transfer gerçekleşebilir. Ve Bordo Mavili ekip santrafor kesinlikle alacak. Hem yerli hem de yabancı santrafor olacak. Ben bu yabancı konusuyla ilerleyeceğim. Şimdi bu konuyla ilgili olarak servis edilen bir haber var. Bu haberi de servis eden Hırvatistan basını var. Yazbaşı eski teknik direktörün çok isteyip de kadrosuna katamadı. Yani Bjelica'dan bahsediyorum. Bir futbolcusu vardı, bir santraforu vardı. Aynı futbolcuyu şimdi Abdullah Avcı istiyor. Bruno Petkovic'ten bahsediyoruz. Biliyorsunuz böyle oyuncuları, uzun boylu oyuncuları seven bir teknik direktör ve eğer ki bakın eğer ki Onuachu olasılığı var, gider de kalmaz da anlaşmazlık olmadığı takdirde böyle bir isme yöneldiği gelen bilgiler arasında Hırvatlar çarşaf çarşaf servis ediyor. Trabzonspor oyuncuyla ve kulübüyle anlaşmak için şu andan itibaren çalışmalarını yürütüyor. Oyuncunun menajeriyle kontağa geçmişler. Baktığınız zaman da skorer bir futbolcu arkadaşlar, kaldığı yerden devam ediyor. yirmi maç on dört golle oynayan bir isimden bahsediyoruz ve Trabzonspor'u da iştahlandırması gayet doğal olduğunu söyleyebilirim. Evet, genel hatlarıyla birlikte Bordo Mavili ekipteki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştığım bir video oldu. Fazla da uzatmak istemiyorum. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederek hepinizi selamlıyorum.